Welcome to Mexico. Evet arkadaşlar, şimdi goril vs Nikola Tesla yapacağız. İlk önce şunları bir gebertelim. Ben pis enayim. Şunlar gebersin bir. Tamam. Sana ben geleceğim. Sen bekle oğlum. Gel yavrum. Bam. Zınk zınk zınk. Bir. Zınk zınk zınk. İki. Al şu sütü. İç şu sütü. Dun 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 dun. Gel lan buraya. Ölmeden önce son sözün ne? Abi beni öldürme. Aynen. Bam. Şunu şuraya koyalım. Ver şunu bana. Evet. İçinde 600 tane karışım olan suyumuzu ver bana. Kudurma oğlum. Benim canım ugluşum nasıl da kudurdu. Bam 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 bam. Sigma boy. Zank. Koş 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 koş. Yardır. Şunu şuraya koy benim canım oğluşumu. Birazdan bu karışımı benim canım oğluşumun kafasına dökeceğim.
Sıkma. Gel artık. Geliyor. Aha! Saldır oğluşum. Dal benim canım oğluşum. Kaçma. Yaparsın. Canım oğluşum ölüyor. Destek, destek, destek. Bam, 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 bam. Ben de ölüyorum. Nasıl? Bekle, canım oğluşum ne yapıyor ona bakacağım. Uy benim canım oğluşum. Adamsın. Canım oğluşum almış. Canım oğluşum Nikola Tesla'yı öldürmüş. İşte bu canım oğluşum. Birazcık geri zekalıca oynadım ama canım oğlucum Nikola Tesla'yı öldürmüş. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Benim Uglum vs Nikola Tesla yaptık. Uglum aldı ama görmedik. Tabii ben malım. Orada vs attım geri zekalı gibi. İşte canım Ugluşum aldı vs. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.